Sevgili anne babalar, gelişimsel gerilik kavramı üzerinde duracağız. Bu konuya girmeden önce iki tane temel kavram üzerinde durmak gerekiyor. Bunlar aslında büyüme ve gelişim dediğimiz, gelişme dediğimiz iki kavram. Büyüme dediğimiz olgu aslında ta anne karnında başlayan ve doğumla birlikte de süre gelen, devam eden, aslında yaşam boyu da devam eden vücudumuzdaki bir takım nicel değişiklikler. Gelişim aslında ilgili vücut organlarının, ilgili vücuttaki sistemlerin, merkez sinir sistemi gibi veya beyin gibi sistemlerin işlevini yerine getirmesi. İşte gelişim geriliği dediğimiz kavram da bu noktada, bu gelişim alanlarında, yani bilişsel gelişim, motor gelişim ki motor gelişimi ikiye ayırıyoruz. Kaba motor ve ince motor. İletişim ki iletişimi de veya dil dediğimiz dili de ikiye ayırıyoruz. Alıcı dil yani anlama ve ifade edici dil yani ifade etme ve sosyal duygusal gelişimle beraber öz bakım bağlamında bu beş gelişim alanının en az ikisinde anlamlı bir gerilik yapılan testler ve değerlendirmeler sonucu anlamlı bir gerilik olduğu zaman ve bunu da herhangi bir sendromdan da bağımsız olarak düşündüğümüz zaman bu çocukta, ilgili çocukta gelişim geriliği var veya gelişim gerilik riski altında şeklinde bir takım tanımlamalara giriyoruz. Çocuğunuzun veya bebeğinizin gelişiminde ne ilişkin bir kaygı yaşıyorsanız veya çevrenizdekiler buna ilişkin size bir kaygı verici şekilde ifadelerde bulunuyorsa lütfen en kısa sürede başta çocuk doktorunuz olmak üzere bu gelişimsel değerlendirmeyi yapmanız için ilgili uzmana danışmanız gerekiyor. Buradaki uzmanımız bir çocuk gelişimi uzmanı, bir psikolog, bir psikolojik danışman veya rehberlik bölümü mezunu uzmanı, PDR uzmanı, bir özel eğitimci, bir okul öncesi öğretmeni gibi bu çocuk gelişimiyle doğrudan ilişkili olan durumlar ve daha ileri düzeyde de bir çocuk nöroloğu ve çocuk psikiyatrisinin görmesi ve bu bağlamda gelişimin ilgili gelişimsel envanter ve testlerle Ankara gelişim testi gibi, örneğin Denver gibi, örneğin Bayley gibi testlerle ve durumlarla çocuğun gelişimsel geriliğe ilişkin bir riskinin olup olmadığını ortaya koymak gerekiyor. Sevgili anne babalar, açıkçası bunu fark eder etmez erken müdahaleyi koşulsuz bir şekilde başlatmamız gerekiyor. İlgili hangi gelişim alanındaysa buna ilişkin erken müdahaleyi ilgili alana ilişkin gerekli uzmanların desteğiyle çocukla ve aileyle birlikte çalışmanın gerekliliği ortaya çıkıyor ki bu geriliğin ileride bir tanıya dönüşmemesi veya bu geriliğin veya bu açıklığın, normal gelişim süreciyle açıklığın kapanması için erken müdahale şart.